Birbirinizi yiyorsunuz ayıp. Sessiz sessiz oturun. Yüzünüze bozmayın.
Ne diyorsun Tuna? Anneanne ya ne biçim konuşuyor benimle?
Şşş, baba dediğin böyle otoriter olur. Ondan puan.
Seninle sonra konuşacağız sert erkek.
Merhabalar.
Ha, merhaba.
Buyurun. Buyurun.
Damla. Bu bizim Emre var ya. Anlatamam nasıl komik bir çocuk.
Havuç mu? O Nasrettin Hoca fıkrası bile anlatamaz ki.
Ee, hadi bir, bir- birkaç bir şey anlat da gülelim biraz Emre. <laughs>
Ben mi? Yani şimdi aklıma gelmedi ki baba.
Dur o zaman ben anlatayım. Bak bak. <laughs> Şimdi kaç yaşında hatırlamıyorum Emre. Bir gün altına kaçırmış.
Alo. Bak kapı çaldı. Gel biz beraber kapıya bakalım.
İki kişi mi bakacağız?
Kalksana.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Buyurun buyurun.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin halacığım.
Hoş bulduk çocuğum. Buyurun. Ben geçmeye de kapıdan bir şey sorup gidivereceğim.
Ay olur mu hiç öyle şey böyle kapı ağzında? Buyurun ne demek?
Kızım hadi halana çay koy gel, hadi fırla.
Şey diyecektim ben Haluk Bey. Nasıl bir gelişme var mı? Benim oğlan bir iş bulabilecek mi Mustafa diye.
Vallahi iş bulmak öyle kolay değil Gülfidan Hanım ama yani bakıyoruz bir şey çıkarsa ben size haber vereceğim. Özellikle sizin olan için hiç kolay değil.
Ah, Mustafa diye bir iş bulabilsem. Sonra bir tane helal süt emmiş kız bulup evlendirivereceğim.
Ay Gülfidan Hanım böyle kapı ağzında hiç olmadan ne olur buyurun ya.
Bu hanım kızımız kim? Bekar mı?
Bana mı dediniz?
He yavrum seni dedim. Senin bu ağzın burnun güzelliği neydi? Hoku gibi.
Benim oğlumla onunla tanıştırıverir mi seni? Felsefe okudu. Onun bandıra filozofu derler. Bizim orada meşhurdur.
Şey, e, Gülfidan Hanım, e, Damla e, Emre'nin arkadaşı.
Allah gözün kör olmasın. Bak bu kız da birinde. Yoksa sizin oğlanın sözcüsü mü bu kız?
Ay ne sözlüsü canım?
Ee, şimdi olmadı işte. Madem uzman sözcüsü değil, ya bir genç kızın erkeğin evinde ne işi var? Siz bunu galiba bir de yüzük takıp
Pardon anlamadım ne yüzü?
Orasını ben bilmem gari. Tek taş mı olur, tam tur mu olur, on dört ayar mı olur? E, ağanın yeri tutulmaz gari.
Baba.
Ee, neyse ben kalkayım artık müsaadenizle.
Baba Damla gidiyor ya.
E, dur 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 şimdi e, hemen gitme çünkü e, şey var daha şey yapacağız. E, e, boza içeceğiz.
Ne yapacağız ne yapacağız?
Boza mı?
Tabii. E, Seyyar Tayyar'ın bozası inanılmaz meşhurdur. Onu içmeden şuradan şuraya gidemezsin yani o derece. Oğlum Emre koş Tayyar abini çağır bakayım. Hadi fırla.
Babacığım.
Fırla. Kerata.
Tamam.
Hadi ben de gideyim gari müsaadesiyle yavaş yavaş.
Gidiyor musunuz halacığım? Çay getirmiştim.
Sağ ol çocuğum içmeyen, uyumayayım ben son sabaha kadar.
Ee, boza geliyor şimdi. Size boza ikram etseydik sevmez misiniz?
Severim, severim. Bozacı çok severim de bozacıyı sevmiyorum. Kafası kel. Kafasını bir saç çok adamın. Hem gari benim oğlan da aşağıda bekleyip duru.
Aa niye?
Yukarı niye çıkmadı?
Ne bileyim ben çekildi. Filozof ama işte babası gibi aynı öküzün teki. Hadi iyi akşamlar hoşçakalın.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ben hamburger yiyeceğim. Ben cheeseburger yiyeceğim. Hamburger iğrenç. Asıl cheeseburger iğrenç. Hamburgerden nefret ederim.
Hop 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 ne oluyor öyle fast food falan yemek yok. Adam gibi yemek yiyeceksiniz. İkinize de Türk usulü köfte, yanına piyaz, ondan sonra güzel bir salata böyle ekmeği pancar lap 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 yiyeceksiniz. Ee, siz ne yemeyi düşünüyorsunuz Necla Hanım?
Ay spagetti düşünüyorum ben.
Hiç düşünmeyin Necla Hanım. Bunlar alıyorlar 50 kuruşluk makarnayı. Ondan sonra fettuccine'ymiş yok fettuccine'ymiş diye 15 liraya kaktırıyorlar ya.
Aa, ne biçim konuşuyorsun öyle kaktırmak filan?
Hayır parası önemli değil de yani enayi yerine koymak insanı bozuyor tabii.
Tuna Bey haklı kızım. Ben de köfte piyaz yiyeceğim.
Ben bir tuvalete gideceğim Tuna. İstersen sen de bana eşlik et.
Tabii, tabii, tabii herhalde. Bir erkek bir kadını asla tek başına lavaboya yollamaz. Hadi gönül. Müsaadenizle Necla Hanım. Buyur.
Ne yapıyorsun sen Tuna?
Bir şey bak açıklayabilirim Gönül. Yani beni dinlersen.
Çok iyi anladım ben. Annem seni beğensin diye yapıyorsun ama beni kendinden soğutuyorsun haberin olsun. Ben kişilikli erkek severim. Öyle kişiye göre eğilip bükülen değil. Topla kendini.
Ne yapacağım ben şimdi?
Tamam. Bu seferlik affedeceğim seni ama bir an evvel bu oyunu bitir. Kendin ol. Tamam mı? Topla kendini.
Tamam hayatım merak etme annem beni beğensin gerisini ben hallederim ondan sonra.
Bak Orçun, senin annen aynen böyle yapıyor. Bilemiyorum ya, neyse. Senin baban da böyle yapıyor. Ay ne güzel kaynaşlar değil mi Şişka? Ha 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 ha. Gün, gönül.
Rahatsız etmeyeyim.
Geç geç. Rahatsızlık ne demek?
Peki Ali Beyciğim.
Geç otur.
Ay, hay Allah. Hanım kızımız kimdir efendim?
Ee, bizim Emre'nin arkadaşı.
Damla.
Ha Damla Hanım kızım. Çok iyi bir kısmet bulmuşsun. Efendim bizim avu çok iyi bir çocuktur yahu.
Yo, siz yanlış anladınız. Biz sadece arkadaşız Emre'yle.
Sadece arkadaşız dedin ya, o lafı ben buldum.
Hangi lafı?
Sadece arkadaşız lafını ben buldum.
I give it, I give it, hep ileri.